Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'tan BrawlPass alacağız. Bu arada arkadaşlar hesabımızda az karakter var. Ee, yirmi iki kademe gidebildim. Heyecanlandım. Bu yüzden de hemen açasım geldi Brawl Pass'i. Şimdi Brawl Pass'i açıyorum. Yani oyun açılınca. Sesini kısayım. Evet arkadaşlar, yüz yetmiş iki tane taşım var. Şimdi alıyoruz BrawlPass'i. Hadi bismillah deyip başlıyoruz. üç, iki, arkadaşlar aldım. Vallahi aldım arkadaşlar. Yanımda da bu arada kardeşim var. Bismillah. Aldım arkadaşlar koltuğu. İlk defa alıyorum BrawlPass. Çok heyecanlıyım. Evet, Silahşör Colt. Şimdi megaları en son açacağız. Şimdi şunları alalım.
Paketi.
Evet, rozet paketi de var. Şimdi şuradan da yüz parayı alalım. Şimdi gelelim arkadaşlar. Dükkana yazmaya ne yazıyoruz? Almina. Tabii ki de buraya bunu yazıyoruz. Arkadaşlar bunlar altı yazdı. Bizde yedi altı yazdı. Çok şanslı.
Bir çıktı.
Evet. Şimdi ilk önce büyük kutu. Oo, altmış yazdı.
Oo. Bir şey çıktı sandım karakter.
Aksesuar. Hmm.
Ama aksesuar değil.
Bir tane de sen aç. Büyük kutu. Bir şey çıkmadı.
Megalardan çıkar.
Şimdi bir tane daha büyük kutu var. Onu da sen aç. Bir şey çıkmadı.
<laughs>
Bunu bunun uğursuz galiba. Mega. beş. Bu ne? Aa, çıkmıyor.
Tamam.
Bella'yı da almayı çok istiyorum ya.
Belli alırız.
Son mega kutu. beş ne? Bir, bir kere mi çıktı?
Ha, o da aksesuar çıktı.
En azından rozet paketi alacağız ama bunu basalım. Veya biriktirelim bunu. Rozet paketi.
Ka.
Oo, güzel. Güzel. Şimdi adımızın değiştirelim. Bak.
Bunu yapalım.
Tamam. Evet arkadaşlar, video çok kısa oldu. Ama olsun. En azından Barley'nin Barley'nin aksesuarı çıktı.
Birkaç şey.
Yani başka bir şey çıkamadı, yazık ya. Ama en azından para attı. Buradan aksesuar alabiliriz diyecektim.
Ve ilerlediğimizde tekrar gelecek Bella'yı alacağız.
Evet, onu da diğer videomda çekeceğim. Şu karakterleri de yükseltelim.
Bence yükseltme. Bu sefer karakter çıkmaz.
Karakter çıkmaz derken.
Hayır ya. Adam inat ediyor.
<laughs> Yine. Heh, öyle.
Davet etmiyor de. Brawl Pass'im var diyeyim adama. Korktum ya. Aldım.
Orada bakalım.
Neyse arkadaşlar. Ben kapatıyorum. Benimle arkadaş olmak istiyorsanız arkadaş kodum burada. Neyse, benimle arkadaş olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Aa, onda da BrawlPass var.
Onda da var mı?
Neyse, hoşça kalın ve bay bay.